Yine İstanbul'la devam edeceğiz. İ E T T otobüsleriyle sık sık yolculuk yapan Erkut Güner birçok defa yolcuların canını tehlikeye atan sorumsuz şoförlerle karşılaşınca daha fazla sessiz kalamadı. Seyir halindeyken uzun uzun mesajlar yazan şoförleri cep telefonuyla görüntüleyip şikayetçi oldu. Onun kayda aldıkları arasında akıl dışı bir sorumsuzluğun görüntüleri de vardı.
Şoförler değişti ama sorumsuzluk aynıydı. Direksiyonda uzun uzun mesajlar yazıp yolcuların canını tehlikeye atma yarışına girdiler.
Yaklaşık bir buçuk saatlik süren yolun kırk üç dakikası tek eliyle direksiyonu kullanıp diğer eliyle cep telefonunu karıştırıp bir de araç kullandı.
Bir tanesi vardı ki onun cesareti diğerlerinden de fazlaydı. Direksiyonu otobüsteki bir gence teslim etmişti. Kazaya davetiye çıkaran şoför pes dedirtti. İ E T T otobüsleriyle sık sık yolculuk yapan Erkut Güner birçok defa sorumsuz şoförlerle karşılaşınca daha fazla sessiz kalamadı. Onları cep telefonuyla görüntülemeye karar verdi.
En sonunda bunu ben kayıt altına alıp bu şekilde şikayet etme ihtiyacı hissettim.
Facialardan ders almayan sürücüler direksiyonda uzun uzun mesajlar yazarken kameralara yansıdı. Sosyal medyada paylaşılan görüntüler tepki çekerken Erkut Güner'in en son karşılaştığı sürücünün yaptığıysa akıllara durgunluk veren cinstendi.
Ortalama yirmi yirmi beş yaşındaki bir gence otobüsün direksiyonunu, idaresini teslim etti. Bu gencin kim olduğu, otobüs ehliyetinin olup olmadığı, otobüs ehliyeti varsa bile bir lisanslı İ E T T şoförü müdür, İ E T T çalışanı mıdır, ne olduğu belli olmayan bir genci yaklaşık on yirmi kilometre kadar aracın idaresini bu gence teslim etti.
Şikayet üzerine şoförlere yüz bilet bedeli para cezası verildi. Cezayı yetersiz bulan Güner suç duyurusunda bulunmaya hazırlanıyor.
Şoförden, sonra İ E T T'den, sonra İ E T T Genel Müdürü'nden, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve en sonunda Ekrem İmamoğlu'ndan halkın canını ve malını koruyacak önlemleri almama gerekçesiyle suç duyurusunda bulunuyoruz.